Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kantinden aldığım yumurta sürpriz yumurtalarını açacağız. Bundan ne çıkacağını hiç bilmiyorum. Yeni aldım. Ve ilk defa aldım. Sizin daha çok böyle istekleriniz olursa yorumlar kısmına yazın. Mesela bu videonun altına yazabilirsiniz. Ben de kantinden alabilirim. Şimdi bu yumurtadan başlamak istiyorum. Yumurtoy bakın bu şekilde. Arkadaşlar bu arada sizin kantininizde bu yumurtoy sürpriz yumurtasından satılıyor mu? Satılıyorsa lütfen yorumlara yazın. Bunların içinden oyuncak çıkacak. Nasıl bir şey çıkacağını hiç bilmiyorum. Aa, bakın arkadaşlar. Çok güzel bir şeye benziyor. Parçalı. Yani parçalı derken bir sürü parçaları var. Arkadaşlar bakar mısınız? Rengarenk tüyleri olan bir tavus kuşu çıktı. Bakın harika. Şu an çok iyi gidiyoruz. Bunlardan mutlaka almalıyım. Bakalım ne çıkacak. Bence çok iyi gittiğimize göre güzel bir şey çıkacağına eminim. Arkadaşlar sanırım bir araba çıktı. Bunu yapabilirim. Arkadaşlar bakın, böyle bir arabamız. Ben bu arabayı çok sevdim. Çünkü bunun bir özelliği daha var. Bakın böyle sürünce. Ve arkadaşlar bu arabanın üstünde bir köstebek var. Bu arabayı itince köstebeğimiz hareket ediyor. Ben bu oyuncağa bayıldım. Umarım siz de izlerken zevk almışsınızdır. Acaba hangisini açsam? Yaramaz şey. İlk önce seni açacağım. Bakalım ne çıkacak içinden. Bunları hemen çöpe atalım. Yumurtanın yaramaz olduğu ortaya çıkıyor. Sonra içinde çok fazla parça var. Sallayınca hemen belli oluyor. Böyle durması çok güzel <laughs> değil mi? Neyse. Hemen fazla konuşmayayım ve açayım çünkü çok merak ediyorum arkadaşlar. Aha, yine araba çıktı. Arabanın aynısı ama renkleri farklı. Bakın.
Bunu yapmaya gerek yok. Bunun aynısının değişik renklisi. Bakın. Tekeri kırmızı. Bunda da kırmızı var. Araba mor. Bunda da böyle mor renk var. Yeşil var. Bunda da yeşil var. Yani yapmaya gerek yok. Üçüncü de biraz değişik gitti ama olsun. Yine de çok iyi. Bunlardan belki bir gün bir daha alabilirim. Bakalım bundan ne çıkacak. Umarım aynı şey çıkmaz. Çok korkuyorum. Böyle yumurtaların görünüşleri harika oluyor arkadaşlar. Şöyle tek elimle kırmayı deneyeceğim dedim ama kırdım. Ay, bundan ne çıkacak acaba? Yumurta farklı. Evet, yumurta farklı. Vay canına. İlginç. Paketin içinde bir şey çıktı ama bunlar pakette değildi. Hemen açalım. Nasıl bir şeymiş? Sanırım bir kaplumbağa ama bilmiyorum. Birazcık burayı kaplumbağaya benzettim. Ama bir örümcek olduğuna dair fikirlerim var. Arkadaşlar bakın, buradan böyle örümcek gibi bir şey çıktı. Bu Uğur böceğine de benziyor ama Uğur böceği sanırım. Böyle çok güzel. Arkadaşlarınıza şaka yapabilirsiniz bununla. Arkadaşlar bu arada istek videolarınız varsa bu videonun altına yazın. Mutlaka o istek videolarınızı çekeceğim. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Bakın bunlar çıktı yumurtoylardan. Bakın bir tane tavus kuşu. Arabanın aynısı. Bu arkadaşlar artık Uğur böceği. Uğur böceğine benziyor. Uğur böceği paketle çıktı. Ve bu arabanın aynısı. Ama bu yapılmamış hali. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.